Emir abi size çok güzel yastıklardan yatak yapmış. Gidip bakalım mı?
No.
Neden? Ay. Ama bak ne diyor Emir, beni bulamaz ki diyor. Gel bir bakalım gidip. Tut elimi. Çık bakalım anne. Yürü gel bir gidip bakalım. Hadi bakalım. Aman dikkat et. Heh. Bakalım abi nerede? Yok annem oraya gitmedi. Abi salonda burada. Gel. Bakalım abisi nerede? Nerede acaba abi? Aa, abisini buldu. <laughs>
Gel bak ne var. Aa!
Çok güzel yastıklardan ha.
Emir de artık böyle yerlerden inebiliyor.
Abi yatak yapmış size.
Hadi uzak.
Burada mı yatacak?
Bu gece buradayız biz.
Annesi burada mı yatacaksınız?
Anne, anne bu, ge bu gece biz burada.
Bir şey yok anne. Tablo düşmüş.
Videoyuz.
Emir niye çıkıyorsun? Efe çıkıyor Emir.
Emir gel.
Neden çıktın Emir?
Anne bize bu gece burada yatacağız. Beraber sarıla sarıla yatacağız.
Annem ama burada pek yatılmaz gibi. Burada anca keyif yapılır birazcık.
Çok rahatım ben burada.
Çok güzel yapmışsın ama örtüyü nereden buldun?
Şuradan buldum.
Nereden?
Şuradan buldum.
Ha, o dolaba koymuştum aynen. Ne oldu annem?
Gel.
Hadi kalk sen de git abinin yanına. Bak abi oturuyor burada. Çok güzel.
Evi.
Abinin burası Minecraft eviymiş.
Evi Minecraft.
Sen de girecek mi? Hadi gir bakalım sen de abinin yanına. Nereden gireceksin? Emir nereden giriyorsun? Burada boşluk vardı. Ay Emir sen de mi yaramazlıklar yapıyorsun artık?
Emir, Emir hadi. Hop.
Eyvah. Efe oralar parkur değil annem, tehlikeli. Ay Emir. Ne yapıyorsun öyle anneciğim? Ama öyle tehlikeli Emir, yapma. Efe ona tehlikeli şeyler öğretme abisi.
Bak yapıyor ama.
Bak bak. Abisi bir şey diyeceğim ama. Ona öyle tehlikeli şeyler öğretme, tamam mı?
Tamam.
Çünkü o daha bebek ya, anlamaz, Allah korusun.
Aa, buradan çıkmayı kendisi öğrenmiş. Benden görüyor her şeyi.
İşte sen varken sıkıntı yok ama senin olmadığın yerlerde gider yapmaya kalkarsa anneciğim çok kötü onun için.
Emir gel hadi. Hadi.
Bak sen ne yaparsan onu yapıyor.
Emir gel.
Bak şimdi onu da yapacak aynısını. Bak. Bak aynısını yapıyor.
Abisi sevdi onu, abisi sevdi. <laughs>
Emir, Emir sen beni seviyor musun? Hı diyor.
Ha diyor. Emir sen abi.
Emir gel.
Efe oralara girmesen mi acaba?
Yok yok. Geliyor buraya.
Ha?
Bir kere kafasını burada ama. Emir gel.
Bak abisi girmek istemiyor. Uf diyor.
Gel hadi gel.
Efe girme oralara. Sen de çık annem, kafanı çarparsın sonra. Hadi Efe.
Oh.
Sen hadi ödevine git, Emir de gitsin top havuzunda oynasın. Emir hadi koş top havuzuna anneciğim sen. Koş.
Ödevimi ben ödevimi şurada.
Efe orada ödev olmaz annem. Masa başında ödev yapılır. Ay dik, bak dikkat edin. Emir hadi sen top havuzuna git. Hadi Emir. Anneciğim hadi.
Emir çarptı.
Emir hadi diyorum hadi ama Efe sen oradan çıkmazsan o çıkmayacak. Hadi Efe, Efe artık ödevine yürü. Yürü ödevine. Emir hadi sen de top havuzuna. Yürü bakalım. Hadi anneciğim. Hayır yok hadi yürü. Aferin oğluma. Yürü.
Emir su, gel su içelim hadi. Gel bir su içelim.
Sonra da ödevini yapıyoruz tamam mı Efe?